Efendim, iş ve terfi vaadiyle yüzlerce işsizi dolandırdılar. Diyarbakır'da, İzmir'de bazı kariyer platformları açtılar önce. İş arayanlara ulaştılar. Sizi kamu kurumunda işe sokacağız diye onları kandırdılar. Topladıkları paralarla da kayıplara karışan o zanlılar bir polis operasyonuyla gözaltına alındı.
Ne yaptım amirim? Ne haber amirim?
Sosyal medyada açtıkları hesaplarla işsizlere umut vaat ettiler. Sizi kamu kurumunda işe sokacağız diyerek milyonluk vurgun yaptılar.
Gözaltındasın. Arkanı dön.
Sahte kariyer platformu açan dolandırıcılar iş ilanları verdiler. İş arayanları para karşılığı kamu kurumlarında işe sokacakları yalanıyla çok sayıda kişiyi dolandırdılar. Ağlarına düşürdükleri işsizlerden topladıkları paraları farklı hesaplara havale eden zanlılar türbülans yöntemiyle izlerini kaybettirdi. Ama bu görüntü onları ele verdi. Görüntülerde zanlılar ATM'den dolandırıcılık parasını çekerken görülüyor. Dolandırıcıları bir süre izleyen polis operasyon için düğmeye bastı. Diyarbakır ve İzmir'de eş zamanlı baskın düzenlendi. Dolandırıcıların hepsi tek tek gözaltına alındı.
Benim Diyarbakır dolandırıcı hiçbir alakam yok ya.
Yapılan aramalarda bulunan cep telefonları, sim kartları, hard diskler ve çok sayıdaki banka kartına el konuldu.
Ne yaptım amirim? Ne haber amirim? İnsanları dolandırmışsın. Kim dolandırdı amirim? Ne yapıyorsunuz amirim?
Gözaltındasın. Arkanı dön. Dön şimdi. İnsanları işe alma vaadiyle dolandırıcılık yaptığınız tespit edildi. Hesaplarına çok sayıda para giriş çıkışı var.
Dolandırıcılar iş arayan vatandaşlarımızdan sözde önemli makamlarda tanıdıkları olduğunu söyleyerek masraf, komisyon adı altında para istiyorlardı. İş bulma vaadiyle onları mağdur ediyorlardı.
Gözaltına alınan 12 şüphelinin emniyetteki işlemleri sürüyor.